Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, hani motorumuz bir bozulmuş diye arkadaşlar. Ee, ben motor yandı diye biliyordum. Ee, motorda sıkıntı yokmuş. Arka tekerler dönmüyordu, zorluyordu, yola yürümüyordu. Ee, ileri geri şanzımanımız ölmüş arkadaşlar. Ee, çıkarttım baktım. <clears throat> Bakın buradaki bilyası dağılmış arkadaşlar. Bilya gitmiş. Ee, şimdi bunu yaptırmaya kalksam, e, yani götürsem belki malzemesini falan bulamayız. Ama bunu sıfırından alacağız. Yapacak bir şey yok. O da yaklaşık bir buçuk iki milyar falan var arkadaşlar. Ee, şu şu ileri geri şanzımanı, bunda sıkıntı yok arkadaşlar ama bu küçük arkadaşlar. Bu bu motoru ilk getirdiğimde küçük motor vardı ya, üstünde yüzlük, yüzlük motor vardı. O yüzlük motorun e, ileri geri şanzımanı. E, bunda sıkıntı yok ama e, dediğim gibi şu girişleri, bu büyük, bu küçük arkadaşlar. E, dediğim gibi yapacak bir şey yok. Şu, şu şanzımandan yine alacağız. E, motorumuzun dediğim gibi sıkıntısı yokmuş. Maalesef söktüm ben de. E, tekrardan yerine falan oturtacağım. E, o ileri geri şanzıman alınacak. Bizi uğraştırdı ya. Önceden bilseydim keşke. E, sadece ileri geri şanzımanını sökerdim. Ya bunlar da işte çok e, ağam şam anladığımızdan değil de tecrübeyle yapa yapa gidiyor. Evet arkadaşlar, çiftliğe geldim. Aslanların karnını doyurayım diye. Bakın Şila çok yavaş yiyor arkadaşlar. Ama hançer bakın bitirdi. Baya baya yalan etti. Bozo da hiç yemedi neredeyse. Kuyruğuyla e, yalı doğuyor resmen. Dümdüz etti kuyruğuyla. Dürzü. Dürzü. <laughs> e, işte dediğim gibi arkadaşlar, nasip olursa e, motora bir hayır. Joe, vallahi kafanı koparır ha. Ha, hançer kafanı koparır vallahi. O kadar yaklaşma. Aha, Şira yemiyor. Şiranınkinden yiyin bakalım hadi. Dışarıya size de koydum. Daha bu yanıma koşuyorsunuz. Zibidiler. Ee, bu ileri geri şanzımanından e, alırsak arkadaşlar, nasip olursa motorumuzu ayaklandıracağız. Ee, ondan da kurtulmuş olacağız arkadaşlar nasip olursa. E, Şiloş, ne yaptın kızım? Yavrular gelişiyor mu? Var mı bir gelişme? Hem fıstığım.
Hı? Gelişme var mı gelişme? Arkadaşlar maşallah bugün hava ısındı. Ee, yine biraz bizim burası ufaktan esiyor da aşağılar baya baya sıcaklaştı arkadaşlar hava. Ee, yani dün, dün dünden önceki gün resmen donuyordum. Şu anda ee, o kadar sıkıntı yok arkadaşlar. O dökülenler yerler kızım, sen elleme. Tavuklar yerler onlar. Hay maşallah size. Hay maşallah size. Hı, çok uzun, çok uzun. Bir de yumurtalara bakalım arkadaşlar. Ee, dünden aldıydım. Bugün var mı yok mu bilmiyorum. Ee, şöyle bir çıkalım dışarıya. Bu arada dünden tavuklar için de böyle suyu kaynattım arkadaşlar. Bu, bu şekilde bıraktım ki hani dedim sularını içsinler hem de devirmesinler diye etrafına da pirket koydum. Şu tavuğumuz da mavi yumurtlayan tavuk arkadaşlar. Diğer mavişi, mavişi zaten biliyorsunuz. Ee, yine şurayı gösterdim mi size bilmiyorum. Biraz kafa kafa gidik biliyorsunuz bu aralar. Ee, şurayı kapattım soğuk girmesin diye. Şuradan bir delik açtım arkadaşlar. Buradan girip çıkıyorlar. Ben gireceğim zaman da burayı açıyorum, giriyorum arkadaşlar. Hadi bismillah bir bakalım. Bayma torbamıza düştü. Ee, yerler görüyorsunuz komple yem arkadaşlar. Yemleri baya baya var. Yemden yana sıkıntı yok çok şükür. Şuraya hep alıştım ya arkadaşlar. Burayı kontrol etmeden geçemiyorum ya. <laughs> Vallahi. Şimdi şuraya bir bakalım bakalım. Yok, burada yok. Havalar ısındı ya yine yavaş yavaş yumurtalar çoğalır. İyi, iki tane burada var maşallah. Şöyle iki tane. Başka? Aha, iki de orada var arkadaşlar. Başka? Aha bak. Alakarga yine girmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani şöyle bir şey var. Evet, alakarga giriyor da e, dediğim gibi sadece böyle nasibini yiyor. Hatta bitiremiyor da bakın arkadaşlar, içi yumurta dolu. Böyle nasibini yiyor. E, kurban olduğum Rabbim böyle bir şey etmiş ki e, hayvan hayvan bile yani diğer malzemelere zarar vermiyor. İnsanoğlu olsa bunu da kırar, bunu da kırar, bunları da kırar. Ama hayvan e, vallahi yani arkadaşlar geliyor, bunu yiyor, gidiyor. Yani bu gerçekten de hiç önemli değil arkadaşlar. Gelsin yesin. E, yani İnsanoğlu dediğim gibi hepsini de kırar atar arkadaşlar. Maşallah bu hayvan sadece o, o şekilde yapıyor gidiyor. Ee, şimdilik yumurtalar burada dursun. Giderken onları alırız. Şunu yine götüreyim, hançere vereyim. Biraz hançere mi versem, şilaya vereyim. Şilaya. Bugün de şilaya vereyim arkadaşlar. Kızlar. Yavaş aman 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 aman. Hançer gene yumurta çıktı sana lan. Gene yumurta çıktı sana oğlum. Hem babam hem babuşum. Ha. Babacının oğlu. Arkadaşlar bu arada e, Memo kardeşim söylemişti de ben aklıma gelmemişti. E, şimdi e, gördüm. E, olabilir mi olamaz mı arkadaşlar bilmiyorum. E, bakın şimdi e, hançerin ayağındaki yaraları görüyorsunuz şöyle. Şimdi oradan düştüğünde, şuradan düştüğünde arkadaşlar bakın yakından göstereyim, şu yumurtayı bir yedirelim hançer babaya. Ye oğlum. Istıracaksın, ıstıracaksın. Istır oğlum. Heh. Aferin sana. Oh. Tavuk sen de mi yiyeceksin? Sen de mi yiyeceksin? Zibidi. Kızım sana verecektim de. Bir dahakine aa, birazdan sana da veririm belki ya. Dur. Dur kızım. Şu hayvan biraz kendini toparlasın diye. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar bakın e, hançer dedim ya, burada e, zincir buraya takılıp da askıda kalmış diye arkadaşlar. Şimdi bakın burada şöylece bir tane telimiz var, dikenimiz var. Yani bu da oraları delmiş olabilir mi acaba diyorum ama çok geniş arkadaşlar. Buna e, şöyle bakıyorum, başka orayı delecek bir şey, çivi mivi, öyle ağzı açık bir çivi yok. Ya yani tahminler yürü diyorum arkadaşlar. O da olabilir diyorum yani. Hem babuş. Şilo şey hançer. Seni seni bırakayım da e, Şila bitiremedi. Biraz da Şila'nınkine bak bakalım. Hadi bak. Dışarı mı gideceğim? Hadi git de gez. Hadi ya da ondan ye oğlum. Aferin sana. Yok doydu doydu da. Yani durum biraz onu gösterdi de dedim belki Memo'nun dediği gibi olursa dedim belki buralardan neden e, uğraşırken ederken belki de yırtmış da olabilir. O da olabilir yani, şimdi onları da hesaba katalım. Değil mi Şiloş? Şilo seni bırakacağım kızım da seni e, ipe bağlamam lazım ya. Yoksa atlayıp kaçıyorsun. Evet Şila'yı da bıraktım arkadaşlar da. Şila'yı yalnız yine oradaki ipe, ipe bağlamam lazım. Şimdi kaçar eder, zibidilik yapar. Ya mı kızım? Ya bak. Aferin benim kızıma. Ne kadar akıllısınız siz ya. He kızım. Bak yalını da buraya getirdim kızım. Gel.
Evet, biraz gezdikten sonra yemeye başlıyor. Tuvaletini falan iyice yapıyor. Hı. Ya kızım ye. Bu aralar baya baya bol bol veriyorum arkadaşlar. Hem kış günü üşümesinler diye. Ha, kolay kolay üşümezler de aç karnına üşürler arkadaşlar. Ee, onu da söyleyeyim yani. Köpek normalde üşümez ama aç kalırsa üşür arkadaşlar. Ee, bir de yavruları var ya, e, fazladan veriyorum ki iyice ya hayvan şey yapsın diye, yavrularını da iyice besleyebilsin diye. Hop verim kızıma benim. Hem hançer iyi, iyi, çok şükür hançer de sıkı, o kadar sıkıntı yapmadı. Ama o gün çok böyle değişik duruyordu. Şimdi arkadaşlar oraya da fazla ilaç falan yapmıyorum. Çünkü dil, dili ulaştığı için kendisi otomatikman zaten dilinde bunların e, o salyaları bildiğiniz ilaç arkadaşlar. E, orayı yalıya yalıya o iyileştirecek zaten. E, oraya gerek yok. Hani çok ulaşamadığı bir yer olursa amenna oraya yapılır. Bir ikincisi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. E, havalar soğuk zaten. Öyle kurtlanmadır, şudur budur. Olmaz zaten arkadaşlar. Havalar soğuk olduğu için. Evet evet şeyler geziyor bak. Çapkın. Tavukları uyar. Şahinler, mahinler geziyorlar bak, alıcı malıcı. Görüyorsunuz arkadaşlar maşallah karlar baya baya eridi. Ee, havada baya sıcak. Ee, yani ufak bizim burada yani bu yükseklikte burada biraz ufaktan esiyor ama aşağı taraflar baya baya sıcak arkadaşlar. Ee, hele de böyle bir rüzgarı kesecek bir duvarın duvarın etrafına ya, yanına oturduğunuzda böyle güneşte vurdun mu insanın orada uyuyası geliyor yani o derece. Çok güzel oluyor. Bozo ne güzel uyuyor arkadaşlar bakın. Sıcağı görünce oh. Ha, tavuklar bitirin lan. Bitirin de yemesinler zibidiler. Çok veriyor azıyorsunuz siz de. Yiyin sen lan dürdüler. <laughs> Ama çok aşırı veriyor arkadaşlar. Normalde yal e, hem doyurucu hem de sıcak tutan besleyici bir yiyecek besin. Biz fazla fazla verdiğimiz için e, hayvanlar da tüketemiyorlar yani. Dünden de bugün yani her gün her gün tıka basa tıka basa. <laughs> Neyse tavuklar da götürüyorlar arkadaşlar. Ziyan olmuyor yani.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Ee, çok güzel bir hava var. Ee, ben size bir canlı yayın açayım. Nasip olursa biraz muhabbet edelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bozo yine mekana geldi. Bir tane köpeği sıkıştırdı. Dürzü. Gel Bozo gel, elleme gel. Gel oğlum. Gel gel. Gel paşam gel gel. Diş atıyor arkadaşlar diğeri. Gel oğluma gel. Ben kamerayı açayım diyene kadar bir ayaklaştılar arkadaşlar. Diş atınca Bozo bıraktı. Ya Bozoş. Gel. Gel oğluma gel. Gel. Dürzü.